Hem sihirliyim hem gerçek. Na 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 na.
Nasıl olmuşum bacım? Bir yorumlarda yazın!
Bir dakika. Berber Bey'inden geçiyoruz. Takılarım nasıl? Bakın. Böyle takılar yaptım. Buradan gidiyormuşuz. Şimdi kombin çekelim.
Bir şey anlatacağım ama videodan sonra. Elbet bir gün. Ama bu sen çıkacağız. Dur bir dakika, selam.
Merhaba.
Merhaba. Ben dershaneden çıktım, çok yorgunum.
Merhaba. Ben iki saattir hazırlanıyorum ve yavaş yavaş hazırlandım.
Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Heh, ben de hızlı hazırlandım.
Reve'ye gidiyoruz.
Çok şükür o kadar uzun zamandır gitmiyorum ki.
Bak hep böyle dediğimizde gidemiyoruz.
Hayır, bugün salı yani açık.
Hayır. <laughs> Bugün sana adamı aradık, açılmış.
Açmazsa açtırırım.
Abi bir şey diyeceğim, benim çalıştığım yere merhaba diyelim mi?
Sen bilirsin.
Ne?
Yan dedi o.
Ya anne ya, iki su bile gelmez o suya. Bir dolar anne. otuz yedi lira neyini kazanıyor?
Kesin buradan geçmiştir. Ne kadar güzel bir sokak.
Ben geçtim yani sevgilimle ben geçtim.
Kesin biz geçmişizdir değil mi?
Evet.
Bak geçtik.
Aha, Reve gözüküyor.
Menüler değişmiş. Bakın. Reve bu reklamdır.
Abi ben istemiyorum.
Kesinlikle reklam yani.
Ben bir daha gelmeyeyim. Sipariş verdik. Bekliyoruz.
Çok özlemişim.
Olmuyor sensiz.
Yemeklerimiz geldi. Ay ne oluyor? <laughs> Beni gördü. Yeşil ışık yaktı bana.
İçsel olarak ne hissediyorsunuz? Arda Turan'ın bir derdi var ve bunu biz anlamıyor muyuz? Kendisini düzgün bir şekilde anlatamıyor muyuz?
Bilgecan Dede.
Güçlü kaşarlar.
C C C.
Ters çevirdim büyük ihtimal. Sorun yok. Kanka nasıl yapacağız öyle?
Ya nasıl yaptık şimdi?
<laughs> Yok evet ya.
Yap bakayım.
Geçen gün, geçen gün burada yürüyorduk Sevinçlerle. Ondan sonra bir tane adam atladı şeye. Dedi ki e, şu şeye atladı işte, çiçekler var ya ortada.
Önünüze mi?
Dedi işte sabahtan beri yürüyorsunuz hiç yorulmadınız mı dedi. Ben de çok yorulduk dedim. Ondan sonra dedi ki,
Abi ses gelmiyor.
o dedi ki gerçekten mi falan bir şeyler söyledi arkadan bağırdı, ben de ama yani takmadık tabii.
Süpersin Deniz.
Çekiyor zaten. Hayır çekmiyor.
Böyle mi çekeyim?
Nereye? Bir resim çekmiyor musun?
Bir şey mi? Her videoda farklı bir ayakkabıylayım.
Hayır öyle.
Farkında mısınız?
Bravo.
Aa, sen de farklı bir ayakkabıylasın. Vay.
Arabanın kusuruna bakmayın kızlar. Ocakta sıra sıra çekiliyor aşklar. En büyük aşklar arabada başlar.
Ay.
Bu star yani orospu dolu olmuş yani.
Kanka harbiden ha.
Videosu da var.
Bir de böyle starın önüne geçip mal mal dikiliyorlar ya. Dikilme, gireceksen gir yani, neye bakıyorsun? Birileri var da.
Ne kadar iğrenç bir şey ya. Yani iyi ki, iyi ki bana almıyorlar. <laughs> İçten içe çok istiyorum. Yok yok şaka. Kanka çok çirkin bu arada.
Hiçbir anlamı yok. Evet, çok kötü bir şey.
Gerçekten diyorum.
Yani sadece popüler kültür yani.
Çok güzel. Çok güzel.
Ne Kylie Jenner bebeği.
Bir şey mi? Harbiden bu arada ben istemezdim yani.
Kanka bu ne yani? Bu döverim sevgilim bana onu alsa.
Ya düşünmesi tatlı da bunu alacağına mesela bakıyorum.
O kadar para. Herkes birbirini alıyor ki bir anlamı yok yani.
Mesela, mesela şu Wednesday <laughs> yok. Kanka Lego alsın mesela. En azından birlikte yaparız.
Bir mesaj videosu.
Hayır be.
Mesaj versen ne olur ya.
Ne mesajı? <laughs>
Hiçbir şey olmayacak.
Yapsan ne olur ya.
Hiçbir şey olmayacak.
Defne'yi aldım. Böyle. Lütfen Marmaris'ten gidin ya.
Her şeyi at.
Ya yer yok. Gerçekten yer yok ya. Hiçbir yerde. Kanka.
Aa var.
Şey, ne yapıyorlar?
Nasıl demek?
Çekimde var. Şeyimize gelir.
Kaçırdın artık.
Ah be, yok mu başka öyle diyen?
Yok
Şuradaki abiler belki.
Sabahtan beri yürüyorsunuz.
Ama video çektiği görürse bir deme.
Kanka yani.
Buradaki demiyor çok.
Bu üstümüze atlayıp şey diyen mi? Sabahtan beri yürüyorsunuz. Nereden bilebilirim?
Kanka onu sevinçle siz yaşadınız.
O senin olayın amına koyayım. Ben kendi kendime soruyorum zaten.
Ne? Böyle.
La Vie en Rose. Ee, arkadaşlar
Sana
Özsüt'e geldik. Haberiniz olsun. Menüye bakıyoruz.
Evet, bir türlü seçemediler. Daha menü bana gelmedi.
Aslında bunu da yavaş yavaş silkelemek lazım.
Bırak, işimize yarıyor.
Ona da hiç güvenmiyorum. Kapı dinliyor. Sinsi.
Şimdi tatlılar geldi. Afiyet olsun. Ben tiramisu söyledim. Her zamanki gibi favorim, asla değişmem. Deniz dondurma söyledi. Sen ne söyledin?
Profiterol. Allah okey.
Alsana.
Bilgecan dede. Alsana.
Şimdi kalktık. Ee, Fener'e mi gidecektik? Fener'e, Fener'e gideceğiz galiba. Öyle biraz da orada oturacağız. Ellerinizi yıkadınız mı? Ellerinizi yıkadınız mı?
Evet. Ve çok kötü kokuyor par ay, şey sabun.
<laughs>
Böyle çok şekerli yani.
Tuvalete puanınız kaç?
Tuvalet puanı altı buçuktan yedi. Ee, arkadaşlar Fener'e geldik. Haberiniz olsun. Hmm. Fener'deyiz. Ama az vaktimiz var yani çok oturmayacağız öyle.
Kalkın. Oha abi çok iyi. Hayır da yani.
Link var mı link?
Link var mı? Ya abi ben çok kısa çıkıyorum ya.
Nasıl bilemedim, böyle mal gibi baktım, neyse.
Kapatıyoruz.
Kapatıyoruz.
Dibe vurdum iyice. Bir de sen gidersen gitme ne olur işte.
Bir de sen gidersen gidersin.
Neyse kapatalım hadi ya.
Ama oradan çek, ben buradan çek. Bye bye.
Gireceğiz şimdi tam içine.
Kamerayı.